Arkadaşlar ben Hüseyin. Bugün sizlerle birlikte yeni bir YouTube Live videosunda daha birlikteyiz. Bugün yanımızda yine Ümit var.
Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Ver ben oynayayım abi. Ne olur ne olur.
Bak sonraki videoda sana vereceğim, oynayacağım.
Yok olmaz. Şimdi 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 size sen versin.
Bak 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 bak. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte dördüncü rebirth'imizi yapacağız.
Revit.
Ve,
Eski depoya geçeceğiz.
ve kendi oyuncaklarımızı satmaya başlayacağız.
Ve eski depoya geçeceğiz.
Benim yapıyoruz
Devam.
Ve
arkadaşlar.
Rabbit gitti.
rebirth yaptık.
Rabbit yaptık.
Benim ne güzel orada yatım vardı. Yat almıştım.
Bakalım yata, yata bakalım belki, belki gitmemiştir.
Bütün
Belki belki. Gitmiş.
bütün.
Gitmiş.
Şimdi bakın. Şurada Ega Catalyst'i yüz elli Robux'a satıyorlar ya. Şuraya gireceğim. Buradan Ega Catalyst nerede? He, herkes yüz elli Robux'muş. Bir şey söyleyeyim mi? Şu grubu özelliğe de girmeye çalışıyordum. Bir tane videoda gördüm. Giriyorsun, sadece bir tane sandık var. Orada az abone veriyor. Yani ben böyle bir rezalet görmedim ya. Sırf bunun için gruba katılıyorum. Arkadaşlar bu arada size yeni bir play butonumu göstereceğim. Şuradan geliyoruz. Şuraya. Ödüller. Play buttons. Ve arkadaşlar son aldığım play button. Vay maşallah, vay vay.
Çok güzelmiş.
Kapıya koy. Abi kapıya koy.
Çok güzelmiş kanka.
O ne kadar güzelmiş.
Kanka ver ben onu.
A- a- arkadaşlar bu arada bloke bu videoya e, bir like gelirse yeni bir video çekeceğiz.
Ne olur ne olur.
Ye- yeni bir YouTube Live videosu.
Birazdan gel arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet, ben evime gidince hemen teyzemin telefondan abi bir like atarım.
Evet arkadaşlar.
Tamam, o zaman iki like geliyorum.
Tamam, annemin telefondan yaparım.
Arkadaşlar burada ben de.
Tamam.
Üç yaparsan ay nenemin telefonunu yaparım. Ninemi.
Tamam tamam.
Ninemi.
Tamam tamam bir saniye. Bir like.
Arkadaşlar burada ben de videodayım.
Lan lan strom çekme. Çok kötü o. Çok şükür ki dislike aldım.
Sıfır mı? <gasps> Doğru ya, benim abonem yoktu. Adamlar neden benim kanalıma abone olmadı? What the? Bir dakika bir dakika. Benim, ben, benim yatağım neden burada yok? Tamam şimdi oynayacaksın, bekle. Şimdi bak yataklara giriyorum da benim yatağım nerede?
Ha şurada.
Bir dakika, yok benim yatağım param şu beş yüzlük.
Yataklar şurada ya.
Vay maşallah, yok yok. elli ile ellilikle aynı derecede veriyor.
Yani ellilik ondan güzel.
Lan kafanı dışarı mı sokacaktın?
Heh. Tamam. Şuradan. Tamam Ümit, bu videoyu şu
<laughs> Bu videoda ben oynayacağım. yüz milyon mu gelmiş? O güzelmiş. Arkadaşlar ben ancak rekor çekiyorum. Live stream yok bende.
doksan sekiz. Arkadaşlar bu arada ben video dışında bu oyunda e, editleme yüzde yüz yaptım. Video dışı. doksan yedi. Ümit galiba bir yüzde doksan altı yapacak editlemeyi. Hadi.
seksen bir nokta bir <laughs> ve doksan iki.
Aha merchler geldi bedava.
Ne geldi?
Bedavaya para. Git al. Git al.
Gideyim alayım.
Git al merchleri. Merch. Merch.
Lan böyle be.
<laughs>
Bakalım bakalım. Bir dakika. Ee, bir, bir gidelim. Ne?
otuz iki ne?
Bu ne lan?
Bir dakika, ekstra.
Ekstra mı?
Ekstra abone. E,
Şuradan.
ekstra abone. Şundan da ekstra.
Bu ne?
Yok o, o başka boss.
Yok o. Ben bunu diyorum lan. Ayarlar toplarken şu kim şu şu.
Kardeşin kimsin? Yok yok, sponsor alma bir dakika. Sponsor alma.
Blok seven istiyor, olmaz.
Şimdi bak. Bir dakika, ekstra şapka mı?
M E ya ben diyeceğim.
M S
M
S
S E X M M M S.
E X L M M M M S L aldık.
Şimdi bak bu kadardan üç tane çıkarsa vallahi ağlarım ağlarım.
Kaç tane? <laughs> Allah bir milyon çıkarsa vallahi ben bittim. Gidelim. La yiyişi komik la. Çok komik geliyor. Bu ne lan?
Okula gecikince e, hızlı yer, yürümeye çalışan ama önünde araba olan ben.
Du du du. Ne?
Hangi mouse?
Bir milyon mu? Benim dediğim oldu bir milyon.
Dın dır dı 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 dın dın dır dı dın.
Sana bir şey diyeceğim ama. Çok gireceğim ama. iki yüz rebit olunca kaç kere gelir sence? yirmi ne?
What the f?
La biz ee,
Ama peki peki
Bak önde.
biz çalış, çalışmadan e, Nokia'yı aldık zaten.
peki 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 biz bu oyunda Bir gıt rebit olsak ne olur?
Bir gıt ne?
Bir gıdı yani
Ha, bir gıdı yani
Yani trilyonun başka rakamı.
e, yani bir
yok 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 yani Q A'nın bir milyar katı.
bu mu? Gi.
Yok, o daha az. Gıd çok başka. Bu oyunda
Ha, o ne? Bildim bildim.
G'lerden, G'lerden bir milyon kat, bir milyon kat büyük.
Bildim bildim bildim. Okey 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 diyecek ne?
bir şey diyeceğim. Sende Nokia mı var?
Evet.
Arkadaşlar, arkadaşlar biz bu arkadaşlar biz bu oyunda bir gıd olsak ne olur?
Şimdi olduk da. Arkadaşlar arkadaşlar
Bir gıd rebit olsak ne olur?
arkadaşlar ben size bir şey diyeceğim. Biz video çekiminden yüz kaldık zaten.
Aynen. Aynen.
Onu nasıl yapacağız?
Dördüncü yüz K buton. Yuh sana.
Vallahi
Yine bir milyon, bir milyon butona geliyormuş.
şuradan da aldık. Arkadaşlar biz nasıl oynayacağız? Bu oyunu çökerttik la biz.
Bir şey diyeceğim, bu eski depo da iyi yermiş ha. Şu modern depo Allah bilir nasıl yerdir var.
Vallahi.
Biz sekiz rebit istiyoruz. sekiz sekiz.
sekiz. Oo.
Biz bu ben bu oyunda ben bu oyunda sonsuz ben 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 bu oyunda ben bu oyunda
Biraz e, birazdan buraya geliriz.
Ali bir dakika sus. Ali bak. Ali.
Biz aldık ya.
ben bu oyunda son ben bu oyunda sonsuz rebit istiyorum.
Biz beş milyonluk evi aldık. Sonsuz rebit istiyorsan da git al. Ne yapayım?
Bir dakika dördüncü bas.
on beş milyon mu?
YouTube Plushie.
E, görsem ya.
Bir dakika bir dakika. Plushie neydi?
Bu ne? Bilmiyorum.
He, kendi oyuncağımız.
Bir dakika.
Ben, ben bir kanalda görmüştüm. Dördüncü rebit'te kendi oyuncağını satıyordu adam.
Ee, şunu da alalım. Blok, e, Blok yedi çekelim.
Block Saver mı?
Evet.
Oh yeah. Oh yes.
bir milyon olduksa
Dördüncü bir milyon plaketi.
gidelim Blok yedi çekelim. Blok yedi diyordu.
Şimdi stüdyodan çıktığın gibi inşa butonuna bas.
Ne istiyor bu?
Çocuklar bu kızın yüzüne bakın.
Ne diyor? Hoş simülatör.
Çocuklar çocuklar kızın yüzüne bakın.
Ali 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 sessiz.
Gittik biz. Ben gideceğim lan. Ben gidiyorum.
Ali. Ba Allah Ali Allah.
Yapma ya lan. Ee,
Bizim Duduş abi.
Ali bak. Ali bak. Beni sinirlendirme. Arkadaşlar buranın buranın video almıyorum. Buranı almıyoruz video. Buranı, buranı almıyoruz video. Ali videoda konuşuyoruz.
Ali bir daha konuşursan senden küserim.
Ben küsmem, direkt döverim.
Yok ben küserim.
Ben de döverim Ali'ni.
Sen dövme. Ben küsersem o sakit durur.
Sessiz durur.
Ağlıyorlar.
doksan sekiz nokta bir Eee olmuyor. Aa, seksen iki nokta altı.
Bak video kaç dakika olmuş.
Kaç dakika olmuş? dokuz e, dakika olmuş arkadaşlar.
on bir, on ikinci, on birinci dakikada e, vedalaşıyoruz.
Arkadaşlar birazdan e, şimdi bir daha video açacağız. Çünkü bu çok e, şey. Ben nereden çıktım ki?
Şimdi sen bir sponsor sponsor için biraz daha video at. Block seven'dı lan.
Horse, Horse Simülatör'dü.
Hehe, House Simulator. Epic.
Epic mi?
Fena, orada fena yazarsa en iyisi.
Hmm.
Bunu bil.
Yani biliyorum. Ben bir gidip bir şey alacağım da. Neydi onun adı? Monitör. Yeni monitör. Kızını kız.
Almadan önce bir şu videoları tamamlasaydın.
Ben şu, şu gidince kadar
Yok. Möyləməmişəm.
Ne yapmış?
ne yapmış? Ee, şuradan ne yapalım? Şunu aldık.
Mən küstürdüm.
Şuradan bir bak.
Şunu alalım. Şunu da alalım hemen. Al al al.
Bir onlardan da.
Tamam. Şimdi.
Evet arkadaşlar.
<clears throat> Şimdi on beş milyon olunca git kendi oyuncağını al.
Şimdi birini de alacağız. Evet, oradan alacağım. Çünkü kendi oyuncağım biraz bana çok para verir. Belki.
Şimdi Ümit sen sence ne yap? Bu video çek, video iyice çek. on bir, on birinci dakikadan sonra on birinci dakikadan sonra arkadaşlar vedalaştıktan sonra yani e, e, yok yok arkadaşlar vedalaştıktan sonra sponsorun dediklerini yap.
Birazdan yenisini çekeriz.
E, elmasları al. Video yeni yeni video atınca da e, e, yeni video atınca da e, be, spon o sponsorda aldığımız elmasları beş yüzlük kutunu falan açarız.
Evet.
Ama yeni video bir like istiyor.
Ben atarım. Bir şey olmaz.
Şimdi videoyu durdurmalısın. Şimdi videoyu durdurmalısın ve onla, ve veda.
Yok, birazdan durdururuz. Sponsor dediklerini yapalım sonra.
on birinci dakikaya bitecek video. Video kendi kendine bitecek.
Yok on iki de
Ali televizyon sesini al.
e, ne yapayım? E, son üç tane, iki tane de çekelim bitsin. iki iki.
on üçüncü dakikada bitiyor video. Baştan söyleyeyim ki kendi otomatik kapanıyor.
Biliyorum biliyorum. Hemen e, iki dakikalık. Son iki video ne olacak ki? Lan ben senin kablonu
Daha yeni bilgisayar aldık. Şu, şu sponsorship çıkınca bu kablolar bir kere bozulmasa gel e, şaşarım.
şaşarım ya. doksan sekiz nokta yedi
doksan sekiz nokta yedi.
seksen beş nokta dokuz doksan beş nokta altı.
doksan üç.
Şimdi. Şimdi şimdi. Ali televizyonun sesini al.
Al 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 al. Al. Video, Ali video çekiyoruz. Al, alsan, al, alsan çok güzel olur. No, yine de al, video çekiyoruz. İzleyiciye biraz saygı.
Evet ya, izleyiciye saygı ya.
Tut tut tut. Harika. Çok güzel. Arkadaşlar kaç para geldi? altmış bir mi?
Heh. Şimdi bunu çektin ya. Çektiğin gibi e, stüdyoya gir hemen.
Arkadaşlar on üç dakika oldu. Bay bay.